Fortnite macera haritasına anında yeni bir güncelleme geldi. Evet, ben bu gazoz videosunu da bugünün sabah sa- sabah değil aslında, öğlen öğle saatlerinde saat iki gibi civarında bir şey çekmiştim. Saat şu anda on sekiz on iki. İyi ki o videoyu çekmişim çünkü o, o etkinliğin son, yani o eventin son e, saatleriymiş. Şu anda macera haritası yerden yüksek e, diye bir etkinlik geldi arkadaşlar. Macera haritasında işimiz var şu anda. Dikkat et, sadece inşallah yeniden modunda macera yerden yüksekte maç ilerledikçe lav yükselecek. Her hemen inşa etmeye başla yoksa kızarırsın. Tamam, şimdi okudum. Kızarırsın. Bugün bunu oynayacağız. Bakalım neler gelmiş ama ilk önce macera haritasını beklemem lazım. Bu yüzden birazcık A F K kalacağım. O zaman o sırada ben birkaç tane daha maç atacağım. Sonuçta zaten size söylerim. Macera haritasına kadar birazcık maç açacağım. Gümüşten sonra macera haritası gelmiyor. Gümüşten sonra vaha haritası geliyor. O yüzden macera haritasına geçmemiz daha çok var. Haberiniz olsun yani. Ölmeyeceğim. Tek parça. Tek parça gerçek. Tek parça. Aa! Yapma. Bana vurmayın. Bana vurmayın. Ben ben. Please. I have a ten dollar. Pardon. Pardon. Allah belanı. Çok sıkıldım. yirmi beş dakika oldu. Hala gümüş haritasına geçemedik. Dördüncü maça gidiyorum ve hiç kazanamadım. I hate. Devamını söylersen telif yerim. Düt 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 düt. Çık karşıma. Ve bu sadece yapılıda olacağı için Allah kahretsin ki yapılı oynamak zorundayım. Maalesef. Uf. Eh. Bay bay. Altımda. Kalkanı bayağı indirdik. Aa, pardon. Kaçma. Anlık bir jumpscare yedik ama.
Büyük ihtimalle zaten bu maçtan sonra otomatikman şeye geçeceğiz, diğer haritaya. Yapılı oynamak istemiyorum. Mesela bak o gerizekalı yapıyı yapmasaydı ben onu görmeyecektim. Yapı yüzünden kendini ele verdi. Bye bye. Şuradalar. Teknaminero. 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 Aç şurayı, aç aç aç. Böyle gerizekalı gibi ölürsün işte. Anca yapı yapmayı biliyorlar arkadaşlar. İşte bu yüzden şey oynamıyorum. Şey, yapılı oynamıyorum. Adama yirmi vuruyorum. <clears throat> Adam dört katta bile çıkıp sahibinde koyuyor. Ben ne anladım bu işten? Kaçamazsın. Ben ben geri zekalıyım galiba. Orada beşlik vantuzatör alacak kesin. Aa, kalkan basıyor reis.
Teşekkür ederim beşlik vantuz atarımı onluk yaptığın için. Bazen gerizekalı olan insanlar bile işinize yarayabiliyor arkadaşlar. Bakın kısa günün kârı. Beşlik vantuz atarımı onluk yaptı. Ama birazdan büyük ihtimalle yine beşe düşecek. Ama olsun, yine de onluk yaptı. Ah! Ah! Ben öldüremedim. Aha. Mermim yok. Ha, kilini çaldım. Ha. Hop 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 hop. Madem sen de sen de madem siz de yap yapıyorsunuz, ben de yapayım. Şunu sizce almalı mıyım? Alalım hadi. Oo, bunun skopsuz hali daha iyi. Şey, nişan almadan daha iyi oluyor. Şurada birisi var bu arada. Şu gazoz çok iyi olur alırsam. Okey. Lama! Umarım oradan vantuz çıkar. Bir çok sıktı. Bir çok sıktı. Aa! Mortop. Mortop, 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 mortop. Kim sıkıyor lan? Bir tutturamıyor. Her zaman güçlü olanı araştırmak lazım. Fortnite. Yapacağın duvarlara. Bana rushlayacak bak, cam basıyorum diye. Rushlasın. Rushla rushla, gel gel gel. Uzaktan sıkan eğer her kimse, bil ki senden nefret ediyorum.
Yapa yapamayınca nasıl panikleri gördünüz değil mi arkadaşlar işte. Yapa yapamayınca böyle kalıyorlar. Biz konudan bayağı saptık. Ben şu an random maç atıyorum ya valla. Artık şu gümüş haritasını geçelim. Burada birisi var. Ee, bir dakika şöyle yapabiliriz. Bay bay. Bilerek oradaki otomatik kullanmadım. Çünkü onu kullansaydım büyük ihtimalle yüzde doksan ihtimalle ölecek. Ananızı senin ben. Bunu ne? Snip on the step. I hate ni. Aha. Ha! Ya ben. Abi vuramıyorum. Olmuyor. Bir şey diyeceğim. O kadar uzun sürdü ki bu maç. Harita geçmiş bile olabilir şu an. Senin canın azdı. Zaten biliyorum. Ee... Tamam tamam tamam. Hızlı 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 gümüş haritası. Gümüş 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 gümüş. Evet, yirmi sekiz dakika. Oha, diğerlerinden daha uzun. Neyse. Hadi bakalım, geçelim. Yerden yüksek. Çocukken oynardık. Gerçi hala çocuğum. Aslında son çocukluk mu? Ne sayılıyorum lan ben? Ben mutantım arkadaşlar. Neyse. Ee, oynardık işte. Yer lav derdik. Koltuklara falan çıkardık. Şimdi Fortnite eklemişler. Ama burada koltuk yok. <clears throat> Ne boş bir konuşma yaptım ya. Buraya bayağı starter pack koymuşlar bana. Gerçekten full starter pack oldu burası. Baksana şuraya loot'a.
Çekiç çıkınca girdiğimiz tripler. Her şeyi atıp sadece pompalı ve çekiç. Bakalım neler olmuş. on üç kişi mi? on üç kişi var şu an. Neden? Haritada şu an sadece on üç kişi var. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Alan ne? Oha! Bunu bilerek yapmışlar galiba. Ben hızlıca bir loot dizeyim. Olabildiğince fazla mobilite ve can eşyası toplamaya çalışacağım. Tamam, favori pompalım da çıktı. Güzel. Tamam. Tamam, zamanımız çok az şu an. Alan geliyor. Tamam, hadi hızlıca gidelim. Şu sandığa bakalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Yenidenden alışkanlıklar. Su alsak mı? Bir dakika. Bas. Hop. Bay bay. Şurada mor top var. Şahin gözlerinden kaçmaz. Dört tane sandık var burada. Hemen hepsini şöyle alabildiğimiz kadar alalım. Böyle garanti dört tane sandık varsa eğer bu, oha alan ne kadar hızlı oğlum, bu ne? Ah. Yerler tit- Ekran titriyor, şimdi fark ettim. Lavlar yükselecek. E o zaman ben şimdilik dağda kal kalırsam sıkıntı olmaz. Şuradaki adamın rushlayıp o binayı ben alsam. Aa, beni görmüş. Winning. Tamam. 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 Sakin. Mermi. Bekle bekle. Son, senin o yerini alacağım. Aa! Denizi görüyor musunuz mu? O eğim ne be kral? O eğim ne? Temu eğim. Nerede oğlum bu? Oğlum burayı nasıl öldü, ördün? Orayı nasıl ördün lan? Aç hadi burayı.
Enseni şaplığa koyacağım, merak etme. Aç. Geber. Şunu al şunu. Arkadaşlar. Çok heyecanlandım şu an. Event varmış gibi hissettirdi bana. Görmüyorum şu sistem. Hop. Oğlum bu adam sadece yapı yapıyor lan. Sesim götüme kaçtı arkadaşlar. Ya pardon da bir anlık öyle oldu gerçekten. Adam sadece yapı yapıyor bu arada ya. Şöyle. Oha! Arkadaşlar bu ne? Şuna bir bak. Bir, oğlum birbirleri kovalıyor lan bunlar. Araba yapma. Geri zekalı herif. Geri zek geri zekalı herif. Geri zekalı. Bekle seni ben öldüreceğim ki. Hell no. Bir dakika, benim her türlü şöyle yüksek bir yere almam lazım. Şurası gibi bir yere geçsem yine biraz daha kurtarmış. Oha, bu ne oğlum, Hello Neighbor'ın evi gibi. Adam oraya malikane dikmiş. Lavlar yüksek. Her yer tümsek. Woo! Güzel kafiyeydi. Aha, fight var. Fight var. Fight'ı arkalarsam mantık olarak fight'ı kazanan ben olacağım. Bir dakika, ben sadece şöyle bekleyeceğim. Bana niye sıkıyorsun? Önünde adam var. Önünde adam var. Önünde önü ön, babaannem arıyor. Efendim babaanne.
Yekta sen bugün hiç annenle babanla aradın mı, konuştun mu?
Bir kere babamla konuştum. Ne oldu ki?
E, arıyorum açmıyorlar ya ondan dedim.
Ne bileyim ya.
Neredeler? Evdeler miydi?
Bilmiyorum.
E, ne zaman sen konuşmuştun?
Sormadım nerede olduklarını.
Hayır, ne zaman konuşmuştun diyor.
Ben iki buçuk üç
Hmm, arıyorum arıyorum cevap veren yok ondan dedim.
mesaj at.
E, mesaj da attım yazmıyorlar. <clears throat> Ama merak ettim. Sen bir arasana bakalım belki sana açarlar.
Tamam. Üf, tamam tamam ararım birazdan. Videodayım.
Babanı ara bakayım ne yapacak tamam.
Tamam tamam hadi bay bay tamam.
Hadi bay bay.
Ya babaannem yüzünden öldüm.